Evet arkadaşlar, yeniden videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün kendime yeni bir malikane aldım. Malikane. Hane. Hane aldım. Bu ne? Burada ne diyor anlamadım. Ayrıca burası nasıl açılıyor? Burası nasıl açıldığını çözemedim ya. Hmm, neyse biz şuradan uçarak gir. Ne de o. Ne de olsa yaratıcıdayız. Şuna basınca ne oluyor? Bir şey olmuyormuş. Şimdi arkadaşlar burada son model yeni alınmış lüks bir garaj ve arabamız var. Şimdi şuradan yani hemen evimizin içine girelim. Abi içine nereden giriliyor diyeceksiniz. Şu, şuradan bastık. Cort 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 diye kendi açılıyor. Şuradan meşale de alalım da meşale. Ben şunu şuraya koyabiliyor muyum? Koyamıyormuşum. Koy şuraya. Şuraya da koy. Bu düğme ne? Hmm, garajın kapılarını açıyormuş. Aman kapılarını diyorum. Hmm, şeylerini. Dur ya şu garajı bir kapat. Bir kapat şu garajı. Şuradan şu garajı bir kapat. Ee, giremedim. Neyse şuradan gireceğiz biz de. Açık değil değil mi? Tamam, açık değil. Hırsız mırsız girer. Cart cart cart. Kapan. Şimdi şuradan hemen gidelim be. Şuradan hemen ilk önce üst kata bir gidelim. Bu arada arkadaşlar şu şey sürülebiliyor gerçek. Ondan saate falan zannetmeyin. Şuradan. Burada güzel bir süslememiz var. Burası mutfak. Her tarafta kameralarımız var. Burada kitaplarım ve televizyonum var burada. Marvel falan izliyoruz. İzliyorum daha doğrusu. Şimdi şuradan burada güzel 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 mi güzel bir balkonumuz var. Şimdi şuradan hemen içeriye geçelim. Sonra şuradan bir üst kata çıkalım. Bir yere üst kata. Dur hatta ışıkları da açayım. Her şeyi tek bir tuşla yapabiliyorum. Tabii ki de burada bir kurumuz daha var.
Zaten otuz tane balkon var herhalde. Ne burada da balkonumuz var. Ha yok, burası havuz arkadaşlar. Buradan selamünaleyküm diye buradan atlayıp çıp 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 yüzüyorsunuz. Zaten herkes anlamıştır. Şuradan hop şöyle gidelim. Hmm. Ya da buradan böyle her tarafı gözetleyebiliyor. Ne oluyor, ne evet ne bitiyor diye gözetleyebiliyorsunuz. Buradan sonra selamünaleyküm, birazcık daha yıkmak da. Şimdi çekeceğim. Kapat şu kapıyı. Bu arada arkadaşlar kendime main skin yaptım. Şuradan hemen skin'i de göstereyim. Göstereyim. Kendime böyle bir skin yaptım. Evet, bir hani biraz bence güzel oldu arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Hop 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 hop. Hop. Şu neymiş? Neyse ne. Burada elmas zırhımız falan var. Dur bir dakika. Şunun pozunu değiştirelim. Poz. Hı, bu olur. Şuradan hemen güzel bir kılıç da verelim. Hatta netherite kılıç olsun. Netherite. Al bakalım. Aferin. Aferin. Bunlar neyle ölümsüzlük totemi verebiliyoruz mu? Yok, veremiyoruz. Neyse, ölümsüzlük totemini de biz takarız. Neyse, şimdi bu burayı göstermiştim. İşte arkadaşlar ve bu kadar göstermediğim bir yer. Evet, kaldı kaldı kaldı. Şuradan aşağıya bir inelim. Şuradan ben şurayı göstermedim. Hadi in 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 in. Şuradan şöyle bir yer daha var. Yok gerçi tam buradan gelmiştik. Gelmiştik arkadaşlar. Şimdi buranın birazcık keyfini çıkartalım ama değil mi dostlar? Şuradan şöyle üf, lan. Bir dakika bir dakika. Ay. Niye böyle? Lan. Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Orada ne var? Orada ne var?
Ya dur buradan çık. Dur buradan çıkayım buradan. Allah Allah. Burada bir şey vardı. Burada bir şey vardı. Burada bir şey vardı. Çık şuradan. Hadi hadi hadi. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, orada bir şey var. Orada bir şey var. Neyse. Neyse. Neyse arkadaşlar. Şimdi neyse neyse neyse. Şimdi şuradan gece ol hazır gece olmuşken şuradan şuradan bir güzelce uyuyalım. Selamun aleyküm. Gece uyuduk. Hadi iyi uykular. Aha, selamünaleyküm. Günaydın. Burada chest chest'imiz var. Burası Burası masa, işte burada özel toplantılar yapıyor. İşte şu şunu yapalım, şunu çekelim, şunu yapalım diye. Şuradan yani şurası da süs olarak süs olarak bir yer. Yani şu ışıkları da bir aç ya. Dur bakayım hocamdan gördüğümüz şey gitmiş mi? Ha yok mu? Bir dakika. Ha, iki üç sanki iki üç metre daha uzundur ne? Arkadaşlar neyse neyse neyse. Şurada ben daha yerleşmediğim için ben de sizinle daha yeni geldim buraya. Daha yeni yerleşmeye başladığım için benim henüz ben henüz hiçbir şey yok malikanede. Allah'tan Allah'tan sonsuz ucum var da. Sü sü sü. Hoppa cema hoppa bom bom bom. Bom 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 bom. İşte burası çatı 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 çatı. İşte buradan neler olduğunu gö gözetliyorsun. Hop. Selamünaleyküm, buranın kralı benim falan. Konuşma yapıyorsun burada. Sonra şuradan cort cort. Şuradan ama biz maymun hareketlerimizle ineriz cort. Selamünaleyküm. Oy nasıl indim ama. Ama hala şu kapının nasıl açıldığını çözemedim ben. Şu kapının nasıl açıldığını çözemedim. Neymiş? He, şunlar örs. Ondan açılmıyor bu kapı. Dur bakayım. Yapıştırıcı pis. Şimdi şuradan ne ittirsinler? Bu ne lan? Bu nasıl örümcek ağ?
Örümcek ağa bak lan. Hani şöyle durursa tamam gene iyi duruyor da bunu inşallah yerde kullanmazlar. Yani çünkü şöyle durursa çok saçma durur. Çık. Bu arada arkadaşlar gerçekçi bir Minecraft'ta oynuyorum. O, o, yüz, o yüzden buralar böyle. Sonra abi bu Minecraft niye böyle demeyin. Yani bu buradan işte selamun aleyküm falan diyebiliyorsunuz. Hop şuradan. Bir dakika. Şuna basınca şunlar mı şey oluyor? Yok. Ne bunlar? Yok. Bunlar yapışkan piston değil mi? Ha yok. Şunlar şu ne? İşaretli. Yok, işaret feneri falan. Şunlar neymiş? Gözlemci. Yapışkan piston falan var. Ha dur, yapışkan piston, yapışkan piston, yapışkan piston. Dur, yapışkan piston. Dur bir dakika. Çat. Lan. Düz. Lan. Arkadaşlar şimdi burada bir sistem yapacağız. Sistem. Cart cart. Cart. Lan ne oluyor? Cart. Cart. Tamam dedi. Tamam şimdi şimdi şimdi. Bunların hepsini şöyle şuradan geçireceğim. Geçireceğim, geçireceğim. Şuradan kızıltaş, kızıltaş. Şunu kızıl redstone işte. Şimdi şuradan. Bu nasıl kızıltaş lan? Hemen şuradan basınca niye olmuyor? Neyse kır şunu kır. Şuradan şey yerleştir. Nerede o? Şunu yerleştir. Aha dur. Aha, oldu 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 oldu. Arkadaşlar şimdi planım şöyle şuraların hepsi hepsini şöyle dolduracağım. Lan dur. Bir tanesini yapınca hepsi oluyor mu? Yok. Şuradan.
Şuradan şöyle yaptık. Şimdi şimdi şimdi. Şunu şöyle yaptığımızda önce bir şurayı kır şurayı. Şimdi arkadaşlar planım şöyle, bunun bu sistemin aynısını üstte de yapmam gerek şimdi. Hmm, tamam şimdi şuradan şöyle hop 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 dedik. Şimdi bunu nasıl bağlayabilirim? Şöyle şuradan başlayıp şöyle gitse. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle gitse. Sonra dur bakayım. Ya şuradan rastgele çimen alayım, çimen. Çim blok. Blok. Çim blok. Ve şuraya. Hop. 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 Şuraya gel. Şimdi arkadaşlar şimdi eğer eğer doğru yaparsam oradaki kolu çektiğim gibi kapının açılması lazım. Bakalım olacak mı? Aha lan niye olmadı? Ee, dur şurayı yap. Hadi. Lan. Niye olmadı? Dur bir dakika. O zaman burayı şurayla yaptığımız zaman aha dur bir dakika. Şunu çalıştır. Sonra şunu çalıştır. Da. Sonra şunları kır. Hop. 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 Hop yaptık. Sonra şuradan şuraya çıkıp hop yaptık. Oldu. Oldu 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 oldu. Arkadaşlar başardık. Şimdi abi oradan nasıl geçeceğim dersen da şöyle atlayarak geçerim ya. Geçeriz. Sonra abi üsttekini nasıl etkinleş yani yaratıcı da olmadan diyeceksiniz. Onu da şuradan şöyle çıkıp böyle etkinleştireceğim.
Yine değiştireceğim. Buradan da nerede kulacı? Nerede kovamız bizim? Bunlar ne? Ama buradan da lan siz hayırdır emelci vakti yapıp aba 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 aba. Hı. Tamam. Her şey tamamdır. Hop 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 yaptık. Arkadaş tamam oldu herhalde ya. Evet evet. Dur bir dakika. Hatta lan şurayı yapmasak bile oluyormuş da lan. Nerede demir parmaklık? Demir parmaklık. Demir parmaklık. Aa, burada. Git. Hop. Şimdi. Hı. Tamam. Lan bu niye sürekli burada kalıyor? Bir dakika. Bu niye sürekli böyle kalıyor? Hmm. Yapışkan. Sana ihtiyacım var yapışkan. Aa, dur acaba. Altında şey olduğundan mı? Çim bloğu. Çim, ama çim bloku. Çim bloku. O sırada Türkçe yönetmenler. What? Hop, tamam. Bir de şimdi tamam oldu. Ah yaptım. Yaptım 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 da yaptım. Tamam biraz uzadı lan. Ne biçim bir işmiş bu. Şimdi neyse aşırı fazla yağmur yağıyor. Ben niye şemsiye almadım oğlum gelirken? Açıl susam açıl. <laughs> Dilek dile ve gerçekleşsin. Şuradan hemen. Aynen. Şimdi şuradan bir güzel yatıp uyuyalım arkadaşlar. Ondan sonra yarına hazırlanırız. Uh. Olur bir üst kattaydı. Şurası nere lan? Ha bakın da burada. Aç Allah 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 Allah. Bu arada arkadaşlar hangi okulda ve hangi sınıfa gidiyor? Siz onlar da yorumlara yazın. Ben söyleyeyim bir önceki videomda söylediğim gibi üç üç D sınıfına gidiyorum. Okulum da da Ziya Gökalp Okulu. Neyse şimdi şuradan bir horul horul uyuyalım.
Selamun aleyküm. Çort, çort, çort. Ne değil miyiz? Ya. Ya yapamadım. Şimdi çok hoşuma. Ama şuraya geç. Değil Johnson. Uy, bir de elimde su olacaktı. Üf. <laughs> Ay şunları yiyesim var da yiyemiyorum işte. Bir dakika lan. Ben bunları ne yiyemiyorum? Yok yiyemiyorum. Buradan şunu izliyorum biliyor musun? Gerçek izliyormuşum. Iron Man. Ama buradan niye en sevdiğim kahraman yok benim? Şu ne? Şu. Öf, Spider-Man değilmiş. Zaten her şey sevdiğim şey şeyde izleyeceğim şey de çıkmıyor neyse. Neyse neyse neyse. Şuradan bir temiz hava alalım. İki saattir içerideyiz. Hastayım. Hastayım. Sür. Ha? Yanlış yere giriyorum. Hastayım. Sür. Uy, yaptım lan. İyi. Keşke çıkış kap çıkış kapısı bu kadar uzakta olmasa. <sighs> Oh. Arkadaşlar bizim gördüğümüz şey de herhalde şunlardan biriydi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu bizi alabileceğim sırtına yok. Dur. Kesin alır beni sırtına. Dur nerede? Nerede? Aha. Şuradan elmas mı alsak altın mı? Elmas alalım. Ha, şuradan bir eğer alalım. Atçık. Atçık gel buraya atçık. Atçık çık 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 çık. Ha, gel lan buraya, evcilleştireceğim seni. Aa, hadi. Hadi. Lan bu niye beni kabul etmiyor? Lan bak öldürürüm ha. Lan bak hala kabul etmiyor. Seninle çık. Hadi. Lan niye? Lan dur lan. Hadi buna da hayır de de göreyim. Pişt, pişt, pişt. Bak bak nasıl da. Bak nasıl da üzerine çık. Hala sevmezsen yuh yani. Aha. Seni gidi gidi. Aferin lan. Dia. Dia. Sen, sen de sen de olucun mu? Dur şunu da evcilleştireyim.
Bu da altın olsun. Bak. Şşt. Kardeş sen evcilleştir. Şimdi diğeri nasıl lan? Şurada bir tane daha vardı. Aha burada. Arkadaşlar şimdi bunu da evcilleştirelim mi? Şşt, gel bakayım. Şşt, gel gel. Tekte oluyormuş. Üzerine çık. Allah yanlışlıkla dokundum. Tekte. Ha tekte. Uy tekte. Short. Short. Üf. Dur bir dakika. Şunlar bizi takip ediyor mu? Evet ediyor. Dur bir dakika şuradan. Bir de önden bakak. Lan ne oldu? Önden. Arkadaşlar yalnız görünmüyor mu? Üf. Şuradan sanki iki dur. Dur şuradan bir elim. Elimde de hmm, dur bakayım. Dur. Arkamdan geliyor mu lan şu? Dört. Dıt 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 dıt. Şşt pişt pişt. Gel. Piş. Aa geliyor. Gel gel. Gel bile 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 bile. Bak bak altın elmayı gördün nasıl da geliyor. Yeah, yeah. Neyse dur bunlar da yedek arabamız olsun. Gel lan. Tık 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 tık. Nerede bizim giriş kapısı? Hemen şurada. Allah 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 Allah. Tamam in şuradan. Yo lan. Dur şuradan. Yo Allah. Lan. Yo Allah dedik. Önce şuradakini açalım. Nerede lan? Hı hı. Aç şunu. Aç. Açmıyor. Dur şeyden. Hiç yani. Aç. Şunu şunu aç. Sonra şunu aç. Lan. Pişt. Nereye kayboldun iki dakikada? Gel lan. Bin. Gel. Gel. Allah Allah Allah. Sen sen de şurada dur. Şurada dur, ben diğerini getireceğim. Hiçbir yere kaçma. Selam. Aa, gel lan buraya. Pişt, pişt. Bak bak bak. Bak elimde ne var? Gel. Gel gel. Gel gel. Bak bak. Yürü alt. Lan ne oldu bu zaten sevmemişti. Yürü aslanım. Yürü aslan parçası. Da da. Ha bak. Burada dur sen de. Şuradan. Kapat şunu. Hop şuradan çık. Ben niye uçmuyorum lan? Neyse. Ben Hı, bir dakika şuradan koş kova su kovası. Neyse burada. Hı? Ne oldu? Dur bir dakika, onun için yer hayatta kalmaya geçmem gerekiyor. Aha. Dur aldım. Ayarlar. Yaratıcı. Yürüyün gidin. Dur sen kal. O zaman üç iki bir selamun aleyküm. Oy yaptım lan. Şşt, duruyorsunuz mu lan? Tam burada akıllı akıllı duruyorlar. Bunlar da mı bir yer yapsam acaba? Neyse sonra düşünürüm. Hop, Allah burada açık kalmış. İnşallah hırsız girmemiştir. Neyse neyse neyse. Şimdi hop hop bom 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 bom. Arkadaşlar bu orada Ertuğrul Yiğit'i Tuğrul Göz arkadaşların niye videolara gelmiyor diye sorabilirsin. Özellikle de Ertuğrul Yiğit. Arkadaşlar yani bugünlerde onu onu pek göremiyorum. Göremiyorum, konuşamıyorum da. Bu yüzden onu, onu çağıramıyorum. Çağıramıyorum. Ama emin olun ya bir ya birkaç video ya bir sonraki videoda Ertuğrul Yiğit de yanımızda olur. Olur. Büyük ihtimalle. E şimdi arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelip bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.